Lütfen
Bunlardan bir çizelim mi Ayşegül'cüm, sana zahmet olmazsa? Küçük küçük krem renkli olanlar var. Ama tamam. Diyeceksiniz çünkü içindeki bakteriler bunlardan.
Hı hı.
Aynen böyle görünümde. İçinden de bir özü alalım derseniz alırız. Mesela şu çok ilginçtir. Bunu herhalde hiçbir laboratuvarda denk gelemeyebiliriz. Ee, İçindeki bantlar e, aradığımız proteinlerin analizleri. İçlerine fuzaryum katmıştık. Herhalde patates de fuzaryuma dayanıklılık çalışması bu. Ee, şimdi uzun yıllardır, yaklaşık otuz yıla yakın bir zamandır ben bu e, akademisyenlik görevini yürütüyorum. Bu süre içerisinde Türkiye'nin farklı bölgelerinden, farklı bitkilerden, farklı topraklardan yirmi binden fazla bakteri elde ettik. Büyük bir koleksiyon hazırladık. Bu bakteriler, demin dediğim gibi bazıları aynı anda birkaç fonksiyonlu işi yapabiliyorlar. Hastalığa karşı mücadelede, kuraklığa karşı dayanıklılık sağlayabiliyor ve gübre olarak kullanabiliyoruz. Yani gübrelerin alınımında faydalı oluyorlar. Bazıları da gerçekten çok spesifik. Mesela bir tanesi sadece fosfor alınımında, azot alımında faydalı. Bir başka bakteri kuraklığa karşı bitki stresini azaltıyor, önlüyor, bitkiyi koruyor. Ya da A B C hastalıkları, bakteriyel, fungal hastalıkların önlenmesinde etkili olabiliyorlar. Yani uzun yıllardır denenmiş ve hazırlanmış büyük bir bakteri koleksiyonumuz var. Her şeyden önce biz uzun yıllardır bitki sağlığı, çevre sağlığı ve buna bağlı olarak da insan sağlığı için çalışmaya devam ediyoruz. Ülkemizin farklı topraklarından, farklı bitkilerden faydalı mikroorganizmaları, faydalı bakterileri elde ettik. Oldukça büyük bir koleksiyon oluşturduk. Bu faydalı bakteriler bitkilerde bitki sağlığı açısından hastalık veya zararlara karşı etkili olurken aynı zamanda da e, günümüzün en büyük sorunlarından bir tanesi, geleceğimizin de sorunu olan iklim değişikliğine karşı, kuraklığa, sıcaklık stresine karşı bitkileri koruyabiliyorlar. Ve bu faydalı bakteriler aynı zamanda toprak içerisinde bitkinin alamadığı, zorlandığı e, bazı besin maddelerini de bitkiye alarak yarayışlı olmasını sağlıyorlar. E, Dediğim gibi çok geniş bir koleksiyon var ve bu faydalı bakteriler Aynı anda farklı işleri yapanlar da var ve spesifik olarak tek bir hastalığa, tek bir besin elementine özel olanlarımız da var.
Belirlemek gerekiyor. Üzerlerinden çıkacak olan hastalığı önce bir
Açıkçası birçok ürünle, yani sebze, meyve başta olmak üzere şeker pancarından tutun fasulyeye, elma armuttan domatese kadar hemen hemen birçok ürünle çalıştık. Çalışmaya da devam ediyoruz. Hatta son dönem çalışmalarımız elde ettiğimiz faydalı bakterilerin bir zararlı bir patojenle, bir hastalık etmeniyle ve bitkiyle olan ilişkilerini moleküler düzeyde anlamaya çalışıyoruz. Yani faydalı bakteri bitkide ne yapıyor? Zararlı bir bakteriye veya bir e, hastalık etmenine ne yapıyoru daha bilimsel düzeyde anlamaya çalışıyoruz. Ama bunu laboratuvarda yaparken sonuçları araziye de uyguluyoruz.
Bacillus verelim. Şuradaki gruba e, rizobakterler.
Yani bazı bitkilerde çok ciddi anlamda kuraklığa karşı e, önlem olabilecek bakteriler bulmuşken bazı hastalıklardaki başarımız hastalıkların önlenmesinde yüzde doksanlara ulaştı. Ve bu adını söyleyeceğim hastalıklardaki bazıları kök çürüklüğü bugün kayda değer hiçbir mücadelesi olmayan hastalıklar. Bu anlamda e, mutluyuz, gururluyuz diyelim.
E, patateslere hastalık bulaştırıldı. Ondan sonra o hastalığı ne kadar önleyebilecek